Selamlar arkadaşlar. Bayramın 3. gününde Mary Shelley'nin Mathilda kitabını başlamaya karar verdim. Akşam oldu tabi. Gün içinde başka şeylerle vakit kaybedince akşama kadar kitap okuyamadım. Ve şu an kitap okumaya başlayacağım şu an. Bilmiyorum, sayfa sayısı 120 civarı. Bu gece bitiririm ben bu kitabı. Belki yeni bir kitaba bile başlayabilirim. Kitapla ilgili yorumlarımı yine ara ara güncelleyeceğim. İşte ortasına geldiğimde ya da önemli bir şey olduğunda kitapla ilgili yine bilgi paylaşımı yapacağım. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Selamlar. Kitapta 33. sayfaya geldim. Şöyle göstereyim. Şuradayım. Şu ana kadar güzel gidiyor. Beğendim. Yazım dilini zaten Mary Shelley'nin beğendim. Sadece biraz Frankenstein'de yavaş kalmıştı. Fakat edebi dili güzel. Onun dışında bir de Mary Shelley'de şunu fark ettim. Türklerle bir alıp veremediği var sanırım bu kadının. Çünkü sevmediği karakterler ya Türk ya da Türkiye'ye kaçıyor. Burada da <laughs> Mathilda isimli çocuğumuzun babası onu terk edip Türkiye'ye kaçıyor. Çok enteresan değil mi? Türkiye'ye gidiyor yani. Evet, yani bu kitabın en başında olan bir şey. O yüzden spoiler falan değil, merak etmeyin. Konuyla da alakası yok zaten. Ama tuhaf, bilemiyorum. Onun dışında kitabın konusu şu an güzel başladı. Hızlı gidiyor. Çok merak ediyorum ne olacak. Ve Mathilda kim? Şu an kitapta öyle birinin, sayfa 33'e geldim. Şu an öyle bir isim geçmedi kitapta. Bakalım neler olacak merak ediyorum. Bir sonraki güncellemede görüşürüz. Hoşçakalın. Selamlar arkadaşlar. Kitap harika gidiyor şu an. Sayfa 56'dayım. Kitabımız 128 sayfa. Gerçekten güzelmiş ya. Beğendim. Yani buraya kadar harikaydı. Umarım bozmaz. Mary Shelley lütfen bundan sonrasını bozma. Eğer bu şekilde giderse kitaba tam puan vereceğim. Frankenstein'dan bence daha güzel şu ana kadar gerçekten. Evet, çok beğendim ya. Özellikle yani şu kapak tasarımının ne anlama geldiğini anladım. Yani gerçekten kitabı okuyunca anlıyorsunuz ne kadar bağlantılı olduğunu. Ve hiç hiç böyle hayal etmemiştim kitabı. Hani pek çok şey düşünmüştüm kapağına baktığımda, farklı farklı senaryolar uydurmuştum. Ama bu aklıma gelebilecek en son senaryoydu. Gerçekten beklemiyordum. Çok beğendim. Matilda'yı da ayrıca çok sevdim. Gerçekten. Kitabın başında kızın isminden bahsedilmemişti hiç. Ortalarına doğru gelince isminin Matilda olduğunu öğrendik. Gerçekten iyiydi yani. Çok beğendim. İnşallah bu şekilde devam eder. Evet. Saat şu an 12 bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Bir sonraki güncellememizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Selamlar arkadaşlar. Şu an sayfa 88'deyim. En sonki güncellememden sonra kitap bayağı değişti. Yani sanırım nazar değdirdim kitaba. Çok güzel gidiyordu. Harika gidiyordu ama sonra hayatta aklıma gelmeyecek bir şey oldu. Ağzım bir karış açık kaldı. Diyorum ki nasıl olur? Nasıl olur yani? Biraz kızdım, sinirlendim Mary Shelley'e. Yani bu nasıl bir kurgu? Kızdım. Dolayısıyla biraz moralim bozuk. Kitap düşüşe geçti gözümde. Yani heyecan var evet ama yani ne bileyim ya, sevmedim konusunu. Çok değişti ortam. Bilemiyorum. Yani son güncellememden sonra kitap o kadar değişti ki hatta bana diyenler olmuş işte kitap fazla güzel değil falan diye. Evet, neden güzel değil dediğinizi anladım şu an yani. Konusu çok değişti. Neyse, kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şu an saat 4.30. Bir sonraki güncellemede sanırım kitap bittiğinde olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, selamlar arkadaşlar. En sonunda kitabımı bitirdim. Şu an saat 12.30. Beni parçalayan, perişan eden bir okuma oldu. Gerçekten ne kadar hızlı başladı, ne kadar severek ilerledim. Ama sonra bir yerde bıçak gibi kesildi kitabın akışı ve ondan sonra ne olay ne bir şey. Yani kitapta olay yok arkadaşlar. Ben hani öyle bir yükseldi ki olayın bir sihri vardı, bir şey olacak zannettik. Ama hiçbir şey olmadı. Olmadığı gibi de çok sıkıcılaştı. Yani şu incecik kitabı düşünebiliyor musunuz? Yani tam bir gün sürdü okumam ya. Beni mahvetti yani. Neyse, evet. Maratonumun son gününü bu kitapla kapatmış olmak beni üzüyor. Fakat en azından okumuş oldum. Yine Mary Shelley'nin Mathilda diye bir kitabı varmış ve bunu okudum diyebilirim. Aynı zamanda Mary Shelley'nin kalemini öğrendim. Nasıl yazdığını. Mesela yazarlardan çok fazla alıntı yapıyor arkadaşlar. Aşırı derecede. Her sayfada birinin bir şiiri ya da alıntısı var mutlaka. Ben böyle bir şey görmedim. Hani kendi yazısı daha az alıntılarından, düşünebiliyor musunuz? Çok fazla alıntı var. Her satırın altında kimden alıntı yaptığına dair bilgi var. Çok okuyan biri, şairlerle çok fazla içli dışlı olan biri. Zaten eşi de yazar şair. Percy Bysshe Shelley. Dolayısıyla arkadaşlar çok fazla kültürlü fakat çok fazla bilgi verme, çok fazla işte şiir alıntısı yapayım, Dante'den şiir alıntısı yapayım, Shakespeare'den alıntı yapayım, Coleridge'den alıntı yapayım derken bakıyorsunuz ki hangisini Mary Shelley yazdı acaba diyorsunuz. Neyse.
Kitapla ilgili düşüncem başının güzel başladığı fakat sonuna doğru kötüleştiği, sıkıcılaştığı ve açıkçası karanlık kitaplık olmasına sebep olacak bir şey yok. Yani bu karanlık kitaplığa ait bir kitap değil bence. Hani korku unsuru yok kitabın içinde. Hiçbir şey yok. Hani ben kapağına baktım ve belli bir sayfaya kadar olan olaylara baktım. Dedim ki ha böyle bir şey olacak. Ama asla alakası bile yok. Hiçbir şey olmuyor kitapta. Neyse, bu kitapla ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum. Bir önceki videomda da söyledim şeyde. Birlikte okuyalım videomuzda. Şimdi çektim onu da. Orada söyledim. Onu izlemeyenler için burada da söyleyeyim. Arkadaşlar, birlikte okuyalım videolarına yorum geldi. İşte okuyacağın kitabı daha önceden söyle, biz de okuyabilelim şeklinde. Ben de dedim ki haftaya okuyacağımız kitabı birlikte seçelim. Siz yorumlar kısmına benimle hangi kitabı okumak istediğinizi yazın. Haftaya pazartesi günü başlayacağız. Orada en çok yorum alan kitabı, ay, en çok yorum alan diyorum, en çok beğeni alan kitabı birlikte okuyalım. Siz işte atıyorum Karamazov Kardeşler deyin. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez şeklinde. En çok beğeni alan kitabı seçip birlikte okuyalım diye düşünüyorum. Farklı bir fikriniz varsa bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Yorumlara kesinlikle dönmeye çalışıyorum. Evet, bayram maratonum bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki maratonum pazartesi günü başlayacak inşallah. Seçtiğiniz kitabın uzunluğuna göre, eğer mesela Karamazov Kardeşler gibi uzun bir kitap seçerseniz bir haftalık bir maraton yaparım. Ya da Otostopçunun Galaksi Rehberi gibi kalın bir kitap olabilir. Ya da Tüfek, Mikrop ve Çelik olabilir. Yani böyle hem kaliteli hem bize bir şeyler katabilecek hem de uzun okuma olursa bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Yine de fikirlerinizi mutlaka yazın bana yorumlar kısmından. Evet, benim bayram maratonum bu kadardı. Bayramın 3. günü saat 12'de bitirmiş olmaktayım bu videoyu. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.